Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar bakın şimdi size bir şey söyleyeceğim.
Bugün sizlerle birlikte
Şimdi arkadaşlar Mehmet Yaşar diyor ki ben yerde uzanayım. Bu domino taşlarla diyor benim şeklimi çiz. Sonra da bu taşları böyle bir parmağımızla vuralım, hepsi devrilsin diyor. Arkadaşlar ben de diyorum ki normal zeminin üzerinde olur, parkenin üzerinde olur veya fayansın üzerinde olur. Mehmet Yaşar yok, illa yapacaksın diyor. Hasta. Havalarda biliyorsunuz ki soğuk. Ben de yerde yapamam. Zaten hasta ve şu anda ilaç içiyor. Birazcık iyileşmiş. Tekrar kötüleşmesini istemiyorum. Biz ne yapacağız? Halının üzerinde bunu bir deneyeceğiz. Bakalım halının üzerinde domino taşlar duracak mı? İnşallah durur. Mehmet Yaşar'ın da istediğini yapmış oluruz. Bu arada bunu da sizlerle paylaşmak istedik arkadaşlar. Siz de kanalımıza abone olup videolarımıza like atmayı lütfen arkadaşlar unutmayın. Şimdi Mehmet Yaşar yerde uzansın arkadaşlar.
Uzanın.
Uzan bakalım. Kollarını aç. Şimdi Ayşegül ve Emine bana yardım edecek. Domino taşları Mehmet Yaşar'ın şurada uzanmış olduğu şekle göre domino taşları dizeceğiz arkadaşlar. Bakalım domino taşlar duracak mı? Sonra Mehmet Yaşar'ın hiç hareket etmeden, yani domino taşları bozmadan kalkması lazım ki biz taşa vurduğumuzda hepsi bir anda böyle güzelce bozulsun arkadaşlar. Ve şöyle Emine çok yaklaştırma ki Mehmet Yaşar öyle yapmayacaksın. Mehmet Yaşar kalktığı zaman taşlar düşmesin, tamam mı? Evet arkadaşlar şöyle bunu da buraya boşalttık. Ayşegül biraz taşı sen oradan, birazdan sana göstereceğim. Git oraya. Diğer tarafa git. Aferin. Böyle yapalım ki çabucak bitsin, tamam mı? Ama sen de düşürmemeye çalış taşları, olur mu? Şimdi sana taşları verdim. Ben de arkadaşlar şöyle. Emine hep aynı yöne doğru. Tamam mı kızım? Şöyle. İnşallah taşlar düşmez. Düşüyor bence ama. Neyse bakalım.
Benimki düşmüyor.
Ama aralarında öyle değil. Bak şöyle. Öyle değil. Arkadaşın da görsün, öyle değil. Böyle yüzü tarafa bakacak. Tamam mı?
Annem ben senin gibi yapıyorum.
Aferin. Şimdi arkadaşlar şöyle yavaş yavaş diziyoruz. Aralarında biraz boşluk bıraktık.
Şöyle bir 3 santim filan işte. Şöyle arkadaşlar yavaş yavaş dizelim.
Bunlar düşüyor ya.
Evet düşer. Ama bak ben şimdi hiç düşürmedim. Sen de düşürmemeye çalış. Tamam mı? Ama bak benimkileri düşürdün sen, kendi işine bak lütfen. Benim taşlarımı düşürme. Bu biraz zaman alacağı benziyor. İnşallah da zamanımızı <laughs> çok almaz. Düşüyor çünkü arkadaşlar. Az önce Emine düşürdü, şimdi ben düşürdüm. Ama bu parke üzerinde olacak bir halı üzerinde olmuyor arkadaşlar. Bunu Mehmet Yaşar açıklamasını yapıyorum ama o da beni anlamıyor. Bakın yine düşmüş. Nasıl olacak bilmiyorum. Hani fayansın üzerinde, parkenin üzerinde uzanmasını da istemiyorum. Çünkü zaten hasta, daha kötü olacak. Havalar biraz sıcak olmuş olsaydı o zaman parkenin üzerinde uzanabilirdin. Zaten hep serin yerler arıyoruz. O zaman da biraz hasta olma riskimiz az oluyor. Dur bakalım inşallah yine de istediğini.
Anne bunlar niye devriliyor?
Dikkatli yaparsan düşmez. Bak ben az önce sen bozduktan sonra ben de bozdum. Şu anda inşallah Mehmet Yaşar hiç hareket etmemen lazım. Duydun mu beni? <laughs> Çünkü zor yapılıyor. Ve bir taş bir taşa değince diğerleri de hemen düşüyor arkadaşlar. Düşmemesi için Mehmet Yaşar'ın hareket etmemesi, bizim de çok dikkat olmamız gerekiyor.
Al anne.
Ve inşallah taşlarımız yeter mi? Bayağı taşımız var. Bence yeter. Ama hareket etme oğlum. Sakın bak.
Al anne.
<laughs> Mehmet Yaşar'a bakın arkadaşlar. Ben de bu arada taşları diziyorum. Ve biraz zor oluyor. Sen nasıl kalkacaksın buradan çok merak ediyorum.
Ben ayağa kalkarım.
Nasıl ama taşlara değmeden biraz
Elimden tutacağım tabii.
elinden tutacağım tabii. Bir bakalım inşallah düşmez.
Anne. Al.
Düşüyor. Durun, durun, durun. Bak o kadar yaptım arkadaşlar. Lütfen, lütfen, lütfen bozmayın, tamam mı? Evet.
Sen de taş ver. Bak.
Bir dakika. Konuşma. Mümkünse. <laughs> Ne işlere kalkıştık. Bak düştü bile hareket ettiğin. Nasıl olacak ya Rabbim bu iş?
Mehmet Yaşar.
Aa, düştü. Bence biz bu işi başaramayacağız. Başaramayacağız gibi duruyor arkadaşlar. Nasıl olacak? Bence yapmayalım Mehmet Yaşar.
Hayır.
Ama kaç saat sürer bunu yapmamız? Bak hepsi bozuldu. Tekrar baştan başlayacağım.
Olmuyor. Bu parke üzerinde olması lazım. Ben şimdi seni parkeye de uzatamam. Zaten hastasın. Ha? Gel vazgeç bu işten. Emine kafanı çek ki Mehmet Yaşar gözükse. Vazgeç. Nasıl yapacağım? Neyse biraz daha deneyelim.
Ben şunları düzelteyim.
De olmuyor. Mehmet Yaşar da arkadaş ısrarla diyor ki hayır yapacaksın anne. Bak düştü. Sen de kalanı düşürdün. Nasıl olacak şimdi?
Bence bunu ya park üzerinde yapalım.
Böyle şey yapalım. Sehpanın üzerinde yapalım. Sonra vuralım düşsün. Aynı mantık olur. Bir gün havalar sıcak olduğu zaman yine yaparız bunu. Taşlar bizde zaten.
Tamam.
Olur mu? Kabul ettin mi? Hadi gel sehpanın üzerinde yapalım.
Hadi gel. Kalk kalk kalk.
Hadi kalk. Şöyle bak şu sehpa var ya TV ünitesine ama şurada şurasında yapalım. Olur mu? Emine getir. Bak arkadaşlar zemin olunca düşmesi biraz hani halıya göre daha şey ama yine değmememiz lazım. Biraz uzaklaş kızım. Burayı ben yapayım, orayı sen yap, olur mu? Hadi. Çek kolunu. Diğer taraftan taş getir. Bu taşlar benim.
Anne ben de sana yardım edeyim.
Tamam biraz o taraftan yap. Hadi.
Anne bunu atalım. Bak buna ne oldu?
Yok o kalsın. Bir şey olmaz. Tahtadan yapıyorlar ya. Ağaç çünkü bu. Tamam. Evet. Ayşegül de gel 2-3 tane koy. Mehmet Yaşar çek sen koydun biraz Ayşegül de koysun. Hadi.
Ya.
Düşürme. Ayşegül değme bak.
Yaptıklarımı bozuyorsun.
Hadi. Biraz 2-3 taş da sen koy. Hadi bakalım. Sadece şöyle bu baştan şu baştan o başa kadar. Tamam mı? Hadi koy bakalım.
Anne.
Efendim oğlum.
İlaçtan buralarım yapış yapış oldu.
Evet çünkü az önce ilaç içti Mehmet Yaşar. O yüzden zaten arkadaşlar fayansın üzerinde yaparken üzerinde yapamıyorum. Çünkü niye? Zaten hasta devrildi. Kim değdi ona?
Mehmet Yaşar.
Hadi düzeltin. Zaten hasta öyle de yaparsam bu sefer hani yer çeker. Daha çok hasta olur.
Sen de gel buraya.
Ay. Bu işte arkadaşlar bu iş Emine, Ayşegül, Mehmet Yaşar dikkat işi. Ama siz ne yapıyorsunuz? Siz dikkatli değilsiniz.
Anne ben değmiyorum.
Bir sen değiyorsun, bir o değiyor, bir o değiyor. Ve sabır işi. Gerçekten ben de çok sabırsızım. Yani buna nasıl sabrederim bilemiyorum.
Ayşegül Duru.
Evet arkadaşlar. Videomuz buraya kadar çünkü yapamıyoruz. Sizleri de böyle bu videoyla meşgul etmek istemiyorum açıkçası. Arkadaşlar kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi, bizlere like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyoruz.
Arkadaşlar kanalımıza abone olun.
Devir. Devir hadi arkadaşlar, son şeyini görsün. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın.
Arkadaşlar kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi, like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın. Sizleri çok seviyoruz.
Hoşça kalın.